Olacak birbirinden kıymetli konuşmacılarımızı takdim etmek isterim. Zirvenin
Bu başarılarımızın temelinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi yıldan bu yana dirayetle uyguladığımız politikalar olduğu gibi yaklaşık bir sene evvel yatırım, istihdam, üretim ve ihracat odaklı Türkiye ekonomi modelini devreye almamızın da büyük bir katkısı vardır. Dün de malumunuz geride bıraktığımız bir yılı tüm detaylarıyla değerlendirdik ve bu yıla dair hedeflerimizi milletimizle paylaştık. Rakamlar çok net bir şekilde ortaya koyuyor ki küresel düzeyde yaşanan türlü badirelere rağmen Türkiye iki bin yirmi iki yılında neredeyse tüm makroekonomik göstergeler bakımından dünyanın geri kalanından çok iyi bir noktada tamamlamış, güçlü ilerleyişini yeni zirvelere taşımıştır. Kıymetli katılımcılar, hatırlarsınız, yakın zamana kadar kur korumalı mevduat ve katılma hesapları ile hazineye büyük bir dinamit koyduğumuzu iddia edip duranlar vardı. Biz dün son yirmi yılın en güçlü bütçe, bütçe sonuçlarından birini açıkladıktan sonra bu kesimin sesleri şimdi çıkmaz oldu. Bazıları da bütçede faiz harcamalarının arttığını söylüyor. Ancak bu eleştirileri yapanlar da çok iyi bilirler ki sadece faiz harcamalarındaki nominal artışa bakmak doğru bir yaklaşım değildir. Çünkü faiz harcamaları artarken bütçe gider ve gelirlerimiz de artmaktadır. Bu nedenle objektif bir değerlendirme yapmak için faiz harcamalarının bütçe içindeki payına mutlaka bakmak gerekir. E, iki bin yirmi iki yılı başlangıç bütçesinde yüzde on üç virgül yedi olarak öngörülen faiz giderlerinin bütçe içindeki payını yüzde on virgül altıya düşürdük. iki bin yirmi iki yılında bu oran yüzde kırk üç idi. Yurt dışına çıkış harcını kapatacağım, kaldıracağım. Ya iddia mı ediyorsun? Çık rakamlarımı konuş.
Hani rakamlar gerçeği söylüyordu? O zaman gerçeklik karşısında dünyanın karşı karşıya kaldığı son yüz yıl içerisindeki en zor yıllarından birisi olan iki bin yirmi ikide Türkiye'nin başarıları karşısında şöyle bir şapkanı çıkar ve gene Recep Tayyip Erdoğan haklı çıktı de, gerçekliği kabul et. Milletimiz kimin Türkiye için gece gündüz demeden hizmet aşkıyla koştuğunu, kimin de çarpıtmalardan medet umduğunu çok iyi biliyor. Hiç kimse milletimizin gözünü el çabukluğuyla boyayarak iradesini esir alabilecek güçte değildir. Rakamlar ve gerçekler gün gibi ortadadır. Bilinmelidir ki Türkiye ekonomi modelini devreye alan Türkiye, güçlü bir üretim ekonomisi olma yolunda emin adımlarla ilerleyişinde kesin kararlıdır. Kıymetli iş insanları, değerli katılımcılar, tek problemimiz var: enflasyon. O da son iki aydır düşüş eğiliminde ve bu düşüş eğilimi devam edecektir. Zira küresel emtia fiyatlarında normalleşme başladı. Kurlardaki oynaklık azaldı. Üretici fiyatlarının tüketici enflasyonu üzerindeki artısı, artırıcı etkisi azaldı. Beklentilerde iyileşme başladı. Artık iş dünyamız da enflasyonla mücadelemize fiyat sabitleme, hatta indirim yaparak destek oluyor. Sizleri ve tüm iş dünyamızı da sabit fiyatlama kampanyamıza destek vermeye davet ediyorum. Otomotiv sektörünün de çehresinin değişeceğini öngörerek yerli ve milli aracımız TOGG'u tamamen malum elektrikli şekilde tasarladık. İnşallah yakında yollarımızda görmeye başlayacağız. Özel tüketim vergisi oranı yüzde on olan elektrikli otomobillerin kapsamını genişlettik. Elektrikli alt, araç altyapısını kurmak üzere elektrikli şarj istasyonları destek programını başlattık.
Karesi için teşekkür ediyoruz. Katılımcılarımıza ve siz değerli izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Şimdi Ahmet Arı özel röportajlarıyla sizinle birlikte olacak.